Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda S S D'lere göz atacağız. Çünkü bir Monster Notebook satın aldığınızda S S D ile ilgili pek çok fazla seçeneğiniz var. Hem bunlardan bahsedeceğim, hem S S D'lerden bahsedeceğim, hem de elimde Micron'un beş yüz gigabaytlık nvme tabanlı bir S S D'si var. Bunun da performansına bir göz atacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Şimdi bir Monster Notebook satın aldığınızda en güzel avantajlarınızdan bir tanesi altı ayda bir ücretsiz bakım hizmeti alıyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak en sevdiğim detay da RAM ve S S D değiştirirken herhangi bir şekilde garantinin bozulmaması. Bu oldukça önemli. Çünkü bir oyun bilgisayarı alıyorsunuz. Bazen aldığınız RAM ilerleyen zamanlarda sizin için yetmeyebilir ya da aldığınız S S D ilerleyen zamanlarda size yetmeyebilir. İşte bunlar için çok güzel bir seçenek. Bilgisayarın içerisinde hem RAM ve S S D slotları bulunuyor. Hani böyle bir tane RAM slotu, bir tane S S D slotuyla geçmiyor. Geliştirebilme imkanımız geniş. Hem satın alırken seçebiliyorsunuz hem de daha sonra kendinize takabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir gelişme. Gelelim üçüncü kısma. Satın alırken de siz uğraşmak istemiyorsanız bunları da konfigüre edebiliyorsunuz. Yani satın alma sayfasında iki tane ya da üç tane bilgisayar destekliyorsa nvme tabanlı S S D takabiliyorsunuz. Bunların markasını, modelini, hızını da seçebiliyorsunuz. Kapasitesini de seçebiliyorsunuz. Ayrıca RAM tarafında da pek çok cihazda da altmış dört gigabayta kadar RAM seçenekleri var. Şimdi gelelim S S D'lere. S S D'ler özellikle son on yıla damga vurdu dersek yanılmayız. Çünkü eskiden mekanik diskler vardı. Hatırlarsınız, bilgisayar çalışır. O mekanik disk dönecek. Döndüğünde içindeki dosya sistemine göre yazılmış dosyaları bulacak ve sizlere o dosyayı açacak. Rastgele erişim değerleri çok yavaştı mekanik disklerde ve o yüzden disk doldukça içinden bir dosyayı açtığınızda sürekli o diskin kafa sesini duyardınız. Ayrıca notebooklarda mekanik disk uzun yıllarda kullanımlarda sağlamlık sorunu da oluşturuyor. Çünkü sonuçta içerisinde bir mekanik disk var. Bu disk dönüyor ve notebook'ta taşınabilir bir ürün. Sallanabilir, düşebilir. S S D'lerin hem darbelere karşı avantajı var, hem manyetik alanlara karşı avantajı var, hem de çok ciddi bir hız avantajı var. Özellikle en yeni nesil nvme tabanlı S S D'lerde gerçekten yüksek hız değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Elimde şu anda Micron'un Crutial beş yüz gigabaytlık nvme tabanlı S S D'si var. Ekranda test sonucunu görüyorsunuz. Okuma tarafında üç bin dört yüz on altı megabayt saniyelik bir hız bizlere sunuyor. Yazma tarafında da iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz megabayt saniyelik bir yazma hızı da sunduğunu görüyoruz. Hem rastgele erişim değerleri hem okuma yazma değerleri gerçekten başarılı bir S S D. Tabi Monster Notebook'ta sadece Micron S S D'si yok. Model model farklı farklı S S D seçenekleri olabiliyor ama bu videoda biz Micron S S D'sini kullandık ve değerlendirdik. Micron'u da bilmeyenler için şöyle de bir parantez açayım. Hem RAM üretimi yapıyor Micron hem S S D üretimi yapıyor. Genelde şöyle de düşünebilirsiniz. Micron önemli bir bellek modül üreticisi. Yani hem kendi RAM'lerinde, S S D'lerinde bellek modüllerini kullanıyor.
Hem de ekran kartı, RAM ve S S D gibi başka markalara üretici olarak da bu bellek modüllerini satan bir marka. Yıllardır üretici olarak bilinen iyi markalardan biri Micron. Zaten Monster Notebook'ta köklü iş ortaklarıyla çalışan bir marka. Çünkü bilgisayar bileşenlerinin birbiriyle uyumlu olması, düzgün bir şekilde çalışması önemli bir detay. Yani bu zamana kadar söylediğim özellikleri kısaca bir toparlamak gerekirse, örneğin Micron Crutial S S D seçenekli bir Monster Notebook satın aldınız ve içerisinde bir tane beş yüz gigabaytlık S S D var. Bu S S D yetmediği zamanlarda yine Monster'a gelip teknik servisinde aynı S S D'den bir tane daha satın alıp ekletebiliyorsunuz. Bilgisayarı satın alırken konfigüratörde de düzenleyebilirsiniz. Ya da kendiniz aldınız, kapağı açıp takabilirsiniz de. Bunlarla ilgili Monster Notebook size herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor, size yardımcı oluyor. Dediğim gibi seçeneklerde sadece Micron yok. Samsung ya da Adata'nın X P G gibi farklı S S D seçenekleri var. Ama bu seçenekler içinde şimdi Micron Crutial da var ve performansının da gerçekten iyi olduğunu söylemek istiyorum. Zaten performans testinde sizlerle paylaştım. Zaten artık şu anda mekanik diskli bir bilgisayar, neredeyse oyuncu bilgisayarı almak isteseniz bile alamayacaksınız. Ancak yedekleme için ikinci ya da üçüncü disk olarak tercih edebilirsiniz. iki buçuk inçlik olarak. Artık disk tarafında NVMe'ye doğru sektör de yöneliyor. Herkes de yöneliyor. Bu noktada yönelimi de sizlere de tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.